Diyorum.
O zamanlarda ben hiç yaşamıyordum sanki yani. Çünkü herkes beni ters bakıyor gibi geliyordu. Hani psikiyatrik sorunlarım bozulmuş yani. Çünkü insan, herkes, her gördüğün insan ters bakıyor. Yani bir hayatım yoktu yani.
Evet.
2012 Mayıs ayında ilk önce Uğur Acar nakil oldu diye ben müracaat yaptım Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'ne.
Onu duydun televizyonlarda.
Duydum. Gittim hocayla tanıştım. İlk önce Özden hocamla tanıştım. Ömer hocam yokmuş o gün. Özden hocam dedi ki bana, bilgilendirdi. Bu işin dedi, nakilin dedi, ölüm riski var, her risk var dedi. Hocam dedim, ben zaten yaşamıyorum dedim. Öylesi de öleceğiz, böylesi de öleceğiz dedim. Ölüm oradansa Allah'ın emri dedim.
Nasıl oldu?
Yüz nakli olduktan sonra benim hayatım bambaşka oldu. Çünkü herkesin için gittiğimde millet benim nakil olduğunu pek anlamıyordu. Gözlerim az az, az az sorunlarım kaldı. Onlar da diyorlar ki arını soktu. Nakil oldu kimse anlamıyor. Yanık oldu kimse anlamıyor.
Hı hı.
Benim saçım, kulağım komple değişti yani. Hiç şeyim yoktu yani. Bir kızla bir bayanla konuşamıyordum. Yüzüm yanıktı, çekiniyordum.
Evet.
2014'te, ha 2014'te Bircan Baysal'la tanıştım. Biz istedik, Allah'ın emriyle istedik. Eğlendik. Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'nde de öğrenci lokalinde bir güzel düğün ettik. Sağ olsun hocaların sayesinde, hocaların. Önce yüzün değişti, ondan sonra hayatın değişti. Eşinin sayesinde elini bırakmıyor. Ben onun elini, o benim elimi bırakmadığı sürece hayatımız çok mutlu geçiyor.
Hı hı. Şu an çok mutlusunuz eşinizle.
Çok birbirimize destek olarak çok mutluyuz.
Birbirinize destek olun.
Gel gibi geçinip gidiyoruz. Kimseye muhtaç, kimseye şey olmakta kendimize bir hayat, bir sayfa açtık.
İşte.
11 yıl boyunca ben diyalize girdim. Antalya'yı 2011'de Antalya'ya tatile geldim. Tatile geldiğim dönemlerde bir gün çalınan bir telefonla böbrek çıktığını öğrendim. 5 kişi olarak geldik biz hastaneye.
Hı hı.
5 kişiden benim en çok hani %90 uyumlu olduğunu söylediler ve 2011'de de tatile geldiğim yerde ameliyat oldum, nakil oldum kadavrada.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Tabii çok mutlu oldum. O dönem hayatım çok değişti. 2015'te evlendik. Şu an o süreç çok güzel geçiyor. Hala da güzel geçiyor. Sanki daha dün evlenmiş gibiyiz. Birbirimize asla saygımızı yitirmedik, sevgimizi yitirmedik.
Ne güzel.
Evet, yani o süreç çok güzeldi. Hala da öyle devam ediyor. Umarım hep de öyle devam edecek.
Hı hı.
Hani eşimi bir kelimeyle anlatsam çok duyarlı, çok anlayışlı, yani duygusal, çok temiz kalpli bir insan ilk önce.
Evet.
Çok dürüst bir insan.
Evet.
Zaten ilk başta ben dürüstlüğüne hayran kaldım. Dürüstlüğüne aşık oldum. Ondan sonra da zaten kendisine aşık oldum.
Evet.
Turan evet yüz nakli ilk başta tabii ki biraz sıkıntı oldu çevreye karşı ama ben hiç aldırış etmedim. Kalbimin sesini dinledim. Şu an yüz nakli olduğu halde bence çok yakışıklı benim gözümde. Gayet benden daha genç görünüyor. 5-6 yaş benden büyük olduğu halde ama benden daha genç görünüyor. Bu da yüz naklinin verdiği bir güzellik.